Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir Ramazan pidesi yapacağız. Bir su bardağı ılık sütümüz var. Bir su bardağı ılık su, bir paket yaş maya. Yaş yoksa kuruyu da yapabilirsiniz. Bir yemek kaşığı şeker, bir tane yumurta beyazı, bir yumurtanın sarısını da üstüne süreceğiz. beş su bardağı un, kalan unu da ekliyoruz. Yarım yemek kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ. Evet, bir saat dinlendiriyoruz. Hamurumuz dinlendi. Gerçekten çok süper olmuş. Tezgaha un alıyoruz. Çünkü çok yumuşak. Görüyorsunuz, kendiliğinden dökülüyor. Ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel sonuç alırsınız. üç parçaya ayırdık. on dakika dinlendirelim. Hamurumuz dinlendi. Fırın tepsimize alıyoruz. Üzerini kapatıyorum. Tekrar bir on dakika dinlendiriyorum. Diğerlerini de böyle açıyorum. Bir tane yumurta sarısına bir yemek kaşığı sıvı yağ karıştırdık. Üzerine susam, Biraz da çörek otu. iki yüz yirmi beş derecede altlı üstü ısıttığımız fırına veriyoruz. Ortalama on beş dakika pişiriyoruz. Bakın üstü de güzel pişti, altı da güzel pişti, yumuşacık. Harika bir eser olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel pideler yaparsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.